Aa, eksi elli bir.
Eksi elli bir kiloyla
Tam birinci yıl mı?
Evet.
tam bir yıl oldu.
Şahane. Çok diyetler yaptın değil mi?
Birçok diyet yaptım ama başarılı olamadım.
Herhangi bir endişen var mı?
Yok hocam, hiçbir endişem yok. Size güveniyorum. İnşallah ameliyattan sonra da şeker hastalığından kurtulmuş olacağım.
Evet. Kaçak korkusu.
Yani başlangıçta, yani sizle karşılaşmadan önce ameliyatı araştırırken vardı ama şu an öyle bir şey yok.
Alara'cığım iyi yolculuklar sana. Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıldı süreç?
Süreç çok iyi ilerledi. Her gün biraz daha iyi hissettim kendimi.
Hı hı.
Böyle olacağını düşünmüyordum. Sizler o kadar güzel anlatıyorsunuz ki bu sürecin bu şekilde ilerleyeceğini artık ikna oldum ve biliyorum.
Hı hı.
Dilerim en yakın zamanda işte insülin direncim vardı. İnsülin direncimden de kurtulmuş olurum.
Kesinlikle o seni çok daha yoruyordu. Küçük damarlarını yakıyordu. Böbrek damarlarını, göz damarlarını, artık onlar yanmayacak.
En çok buna mutluyum zaten.
Nasıl geçti ilk haftan?
Çok güzel geçti.
Sıkıntın yok, ağrın yok, bulantın yok, kusma yok.
Herhangi bir şikayetim yok. Her şey yolunda. Haftanın üç günü pilates yapıyorum. iki günü de e, spora gidiyorum.
Peki daha önceden yapıyor muydun?
Hayır. <laughs> E, vücutta kilo fazlalığı olunca ister istemez hantallaşıyor.
<laughs> Çok zor tabii. Alışkanlık oluştu mu? Hoşuna gidiyor mu?
Alışkanlık oluştu, evet, seve seve gidiyorum. Severek yapıyorum spor.
Ameliyat olmak istemeyenler var mıydı?
Vardı tabii.
Şimdi ne diyorlar?
Şimdi iyi ki olmuşsun diyorlar. Benden sonra ameliyat olanlar da oldu. Şeyi gördüler. Gerçekten olay sadece ameliyat değil. Bir tanesi çünkü olmasına rağmen şu an kilo veremiyor.
Hmm.
Dördüncü ayında olmasına rağmen çok az veriyor.
Hmm, kim bu? Bizim ekipten değildir.
Değil.
E, yok, konuştuğumuz gibi.
Limbik sistemini yıkamıyor.
Evet.
Evet, aynen. Yani burası gibi bir kompleks alan değil yani, işte psikolog, bariatrik mutfak kesinlikle.
Aktif yaşamı bilmiyor. Ha. Bariatrik mutfağı anlamamıştır. Belki atıştırmalar başlamıştır. Onun ötesinde de hareketsizdir veyahut da duygusal yeme bozukluğu vardır. Psikolog desteği yoktur.
Yalnız kaldı.
Yalnız kalmıştır. Sen bu kadar başarılı olacağını zannediyor muydun?
Yok hocam, zannetmiyordum. Yani bu kadar devamlılığının olacağını düşünmüyordum. Ama şu an inanılmaz mutluyum.
Hem reformer yap dedi.
Halsizlik var mı? Halsizlik.
Halsizlik yok hocam.
Mutsuz, sosyal hayatım bitti mi?
Mutsuzluk da yok. Hayır.
Ha,
<laughs> Hocam biter mi?
Yani o kadar soruluyor ki bu.
<laughs> En büyük o.
Ben artık arkadaşlarımla çıkamayacak mıyım? Yiyemeyecek miyim?
Yok hayır. Yok hayır.
ee, hı.
Şeker hiç kullanmıyorum. Ben normalde beş şeker çay içiyordum bu arada.
Ameliyat öncesi. Ha, ameliyat öncesi.
Tabii. Tabii. Şu an en demli çayı bile şekersiz içiyorum.
Hmm.
Süper ya, harika.
Ve seve seve içiyorum yani. Hiç şey yapmıyorum.
Bunun izahını nasıl yapıyorsun? Ne oldu da sence?
Ben ilk geldiğimde buraya şey, hocam bana şey demişti.
Şeker.
Burası sadece bir ameliyat değil, biz burada beyin ameliyatı da yapıyoruz aynı zamanda demişti. Onu o kadar iliklerime kadar hissediyorum ki biz burada beyin ameliyatı yaptık yani. Hani herhangi bir herhangi bir obezite cerrahi olduğunu düşünmüyorum.
Doğru söylüyorsun.
Yani muhteşem bir ekip, muhteşem insanlar. Çok şanslıyım. İnşallah herkes benim gibi mutluluk içerisinde bu süreci devamlılığını sağlıyordur ve inanılmaz şanslı hissediyorum gerçekten kendimi.
Çok sağ ol.
Çok.